Evet, şimdi başka bir madde deniyoruz.
Anne.
Evet, neymiş bu denediğimiz madde?
Anne bu benim bu.
Çatal mı? Dene bakalım.
Bulana kadar
Elektriği iletecek mi bakalım? Aa, çıktı.
içinde göz.
Yerinden çıktı. Durduruyorum kaydı. Kaydı durduruyorum. Acil durum, acil durum. Evet.
Mama. Mama mama.
Heh, ikisini de eline tutsan olur. Şey yapar. Ee, demek ki neymiş? Çatal da iletkenmiş. Hmm. Peki buradan ne sonuç çıkartıyoruz Demir? Metaller iletkenmiş değil mi babacığım?
Hı.
Tabii.
Böyle de
Plastik ver bakalım bir tane. E tabii onları direkt bağlamış oluyorsun. Peki plastik, az önce buraya bir plastik oyuncak koyduk. Oyuncak Ceren'cim.
böyle yaptım da.
Tamam, öyle yaptım gördüğün gibi. Ee, Demircim şimdi plastiği mi deniyorsun?
Yapayım mı?
Dene bakalım plastiğe. Ama ucu değmiyor. Heh, şimdi değdi. Uçlarını elinle değdirebilirsin öyle. Hmm, demek ki ışık yanmıyor. Demek ki plastik elektriği iletmiyor. Pekala. Bir de tahta kalem vereyim bakayım. Bu iletecek mi?
Sen.
Bir de bunları